Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçim Muhammet Altın'la oynuyoruz. Muhammed'in takımına şöyle bir bakalım. dört bin dört yüz elli dört gücünde bir kadrosu var. Gullit'i gördüm. doksan dörtlük Gullit, Gullit doksan beş olmuyor muydu arkadaşlar? Kendi takımıma bakacağım şimdi. doksan beş oluyordu diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Çünkü benim de aynısı var. Fullleyememiş olabilir. Muhammed'le daha önce maç yapmıştık. Bakalım bu maçın sonucu nasıl olacak? Gollü bir maç olmasını diliyorum. Evet, maça Agüero ile Muhammed başladı. Tahta top Van Dijk'e verdi. Rashford'la baskı yapıyorum. Top sağda. Güzel bir arka dörtlüsü var arkadaşlar. Güzel bir kadrosu var. Ön tarafa doğru oynadı. Gullit'te top. Güzel top çevirdi. Ben de baskı yapmaya çalışıyorum. Orada Klostermann'la aldım topu. İleriye doğru doldurdum. Kante topu açabildi mi? Açamadı. Kante ile Kante karşılaştı orada. İki Kante birlikte karşılaştı. Evet, top Vieira'da, şöyle sol tarafı gördüm. Hemen Gullit'e verdim. Rashford elini kaldırdı. Hemen Rashford'a doğru uzun bir top. İçerisi boş arkadaşlar. Romario uzaktan vurur. Ama büyük ihtimalle o Sağır'dı. Sağır araya girdi. Zaten şutta çekmesem Sağır topu alacaktı. Bir e, deneme yapayım dedim. Evet, Messi ile gidiyor. Messi orada kestim. Messi kalktı. Tekrar topu aldı arkadaşlar. Messi o kadar dinç başladı oyuna ki orada Messi indirdim. Yeniden kalkıp topu aldı. O kadar ki hızlı. Formu yüksek. Vieira ile şöyle tekrar Kante'ye, Rashford'u gördüm. Rashford'dan Gullit'e, Gullit'ten Romario'ya. Romario topu ayağına aldı. Döndü. Döndü vurdu ama Reguilon geldi araya girdi. Orada kimse yok mu? Evet, Kante var. Kante vurur. Kante'ye faul yok mu orada? Kante zorla ayakta kaldı. Gullit'ten duvar pası Vieira'da kaldı. Şöyle Romario gördüm. Romario'dan Gullit'e çok kötü bir pas. Gullit'e mi attı? Rashford'a mı attı? Kendi de anlamadı onu. Messi'yi kestim. Uzun bir top attım. Rashford nereden nereye koştu? Romario'nun bulunduğu köşeye koştu Rashford. Orada bir hata gelmedi. Evet, Vidal'le topu neredeyse almak üzereydim. Evet, Hernandez'den geçti Messi. Messi yine hızlı. Messi'nin önüne doğru yattım. Messi Vieira'nın üstünden geçti.
Kafayla uzaklaştırdım. Top Kante'de. Gullit'te top şimdi. Gullit'in önüne yattım. Agüero'nun tam önüne gitti top. Son anda kaleci aldı. Orada bir hata gelirse golü yerim. Uzaklaştırdık arkadaşlar. Top sağına kadar geldi. Baskı yemek, yedik şu anda. Vieira'dan topu Vidal'ın önüne yuvarladım. Romario kendini gösterdi. Topu istedi. Romario çok güzel atağa kalktı. Hızlandı. Oradan köşeyi görecek. Yani topa bu kadar kötü vurulur arkadaşlar. Topa ancak bu kadar kötü vurulur. Romario'dan beklenmeyecek bir kötülükte bir vuruş geldi. Orada eminim Rashford olsaydı affetmezdi. O kadar kötü. Açıyı da ayarladım. Sağ ayağını aldım topu ama topu dışarıya vurdu. Çok ilginç. Evet, Melih'le uzun oynadım. Rashford kendini gösterdi. Son anda kafayı vurdu. Top yine Klostermann'da bizde kaldı. Gullit topa baktı. Gullit'in yanından geçti top. Delikle uzaklaştırdım. Sağ'a kadar gitti. Romario ile baskı yapıyorum. Messi yine solda. Messi'yi orada kestik. Romario top istedi. Bayağı kalabalık bir ortam. Şöyle Kante'yi gördüm. Kante'den Rashford'a atayım derken top Romario'ya gitti. Vieira ile aldım. Top Romario'da. Romario topu kaldırdı Rashford'a. Rashford'dan Vieira'ya. Vieira hücuma kalktı ve golü attı arkadaşlar. Güzel bir ataktı. Güzel bir ataktı. Golü bulduk. Ee, sürpriz golcü oldu Vieira ile doksan artı dörtte ilk yarının sonlarında golü buldum ve bir sıfır ilk yarıyı tamamladık arkadaşlar. Güzel bir goldü. İlk yarı bir sıfır bitti. Bakalım ikinci yarıda daha fazla gol olacak mı? İlk yarı biraz baskı yedim ama bulduğum golle maçı bir sıfır yaptım. Evet, ikinci yarıya ben başladım. Şöyle Romario'yu gördüm. Tekrar Romario'ya gitmedi. Busquets topun arasına girdi. Güzel bir pas Agüero'ya. Agüero müthiş bir şut çıkarttı. Kaleci Lafont son anda aldı topu. Güzel bir şuttu. Messi ile korneri kullanıyor. Messi ile ön direğe bir korner. Arada kaldı. Evet, Gullit vurur. Defansa çarptı. Şöyle çıkabilir miyiz? Hemen köşeye gördüm. Romario top istedi. Romario'ya doğru şişirdim. Offside yok orada. Kaleci çıktı ve topu aldı. Bir adım öndeydi kaleci. Dakika elli bir. Gullit, Gullit'ten çarpıştı. Gullit Gullit'e karşı şöyle tek attık. Olmadı. Melih'le tekrar ileriye oynadım. Tekrar Gullit'te kaldı top. Orada kesiciler önemli. Agüero koşuyor. Topu uzaklaştırdık. Vidal'e kadar geldi. Orada bir kötü top. O top bizde. İleriye doğru doldurdum Romario'ya doğru.
Orada bir baskı yaparsam Van Dijk'ten bir hata gelir mi? Gelebilir orada hata. Rashford'da kalır mı top? Evet, Rashford'da kaldı. Rashford'dan güzel çalımlar. Rashford Marsilya dönüşü yaptı orada Rashford ama e, yanlış yöne doğru yaptı. Top kimde? Gullit'te. Offside var mı orada? Son anda kestik. Güzel bir top olabilirdi. Gullit'ten bir ara pası Rashford'a. Rashford'dan Romario'ya gitti. Romario'nun önünde kaldı. Romario, onu da atamazsan senin bitiriciliğinden ne olur Romario derler adam arkadaşlar. Senin bitiriciliğinden ne olur Romario. Bu yine sağ ayakla kapattığı köşeye kaleci rahat kurtardı. Vidal'le korneri kullanıyorum. Şöyle içeriye doğru bir orta yapacağım. Evet, son anda aldı. Son anda içeriye girebilir top. Orada bir hata gelir mi? Evet, geldi. Vieira ile aldım tekrar topu. Gullit tekrar kaptı. En sevmediğim pozisyonlar şunlar. Evet, Agüero'ya bir top. Melih'le orada keseceğim onu. İçeriye çok güzel bir top. Me- Oo, Messi'den dalan şut özelliği devreye girdi arkadaşlar. Ama biraz yumuşak oldu benim şansıma. Vidal'den güzel bir pas gelir mi? Direkt golcüye bir pas attı neredeyse. Evet, Vieira'yı gördüm. Vieira'dan Vidal'e, Vidal'den Hernandez'e, Hernandez'den Romario'ya. Romario pası atamadı. İlk oyun duraklamasında Romario'yu çıkartacağım arkadaşlar. Gullit'te top. Oyun bayağı kastı. Rashford'dan geriye Vidal'e ama çok kötü bir pas. Online maçlarda arkadaşlar kasmalar olabiliyor internetten kaynaklı. O yüzden mobil veriyle giriyorum dört buçuk G ile. Gullit'i gördüm. Gullit'ten Romario'ya bu sefer at bunu. Yine atamadı Romario. Romario gözümden düşmek üzere arkadaşlar. Gerçi e, aşinalığı arkadaşlar düşük. Biraz da suç bulmuyorum ona. Aşinalığı düşük. Henüz daha takıma da alışmamış olabilir. Güzel bir pas Guerrero'ya. Guerrero içeriye döndü. Uzaklaştırın o topu. Uzaklaştırdım. Son anda kontraya çıkabilir miyim? Kontraya çıkmak istiyorum. Evet. Ver onu Vieira'ya. Çarpışma var orada. Tekrar Romario'yu gördüm. Ama maçı hakem bitirdi arkadaşlar. Ee, Muhammed Altın'a teşekkür ediyorum. Güzel bir maçtı. bir sıfır kazandım. Biraz orta saha mücadelesiyle geçen maç güzeldi. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.